Herkes hoşgeldi arkadaşlar. Yok arkadaşlar işte her gün video çekin, işte yok şu taktikleri uygulayın, yok işte videonuzu şu şekilde editleyin, mükemmel kaliteli olsun, ışıklar gelsin, şu gelsin, bu gelsin. Bu şekilde YouTuber olabilirsiniz diyenlerin hepsi yalan söylüyor arkadaşlar. Niye yalan söylediğini bugün size anlatacağım. Kendi bildiğim doğruları size aktaracağım arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Başlardan YouTuber olmanın imkansız olduğunu yazdım. Çünkü birazcık ilgi çeksin diye bunu yazdım. Aslında imkansız değil. Bir şey isterseniz, bir şey çabalarsanız imkansız değil. Azmederseniz illaki başarırsınız ama eskisi kadar kolay olmadığını anlatacağım bu videoda size. Neden kolay olmadığını anlatacağım. Şimdi öncelikle algoritma arkadaşlar. Şu yeni algoritma düzeni gerçekten de çok saçma. Yani muhabbeti şuna çevirmiş yeni algoritma. Zaten hali hazırda benim çok izlenen YouTuber'larım var diyor YouTube. Ben bunların videolarını önereyim. Yeni YouTuber'lar çok türemesin, işte karmaşıklık olmasın. Onlara çok desteklemeyeyim. Zaten hali hazırda kaliteli olanları ben reklamlarımı vereyim. Onlar reklamlarını izlettirsinler. Ben onlara para vereyim. Bu şekilde win-win durumu olsun. Hani ben kafam ağrımasın derdinde yani YouTube. Böyle olunca da yeni kanalların önerilmesi düşüyor. Neden yeni kanalların önerilmesi düşüyor? Şimdi eski algoritmaya bakıyoruz arkadaşlar. Yani bundan 8-10 yıl öncesinde, yani şu anki algoritma düzeni yokken hatırlarsınız YouTube'u kullananlar. Bir tane video açıyordunuz. Önerilenlerinde işte Balıkesir'in çılgın eşekleri, yok bilmem neler, işte İbrahim Tatlıses, Hadise, Yeteneksizsiniz, Survivor'a geçiyor oradan, ne bileyim Minecraft videosu, Happy Wheels videosu, yani önerilenler kısmı dipsiz bucaksız bir yerde. Ben bir şarkı dinlemek için girerdim. Ruhi Çenet'in korku videolarında video biterdi yani, öyle söyleyeyim. Önerilenler o kadar çok çeşitlilik sağlıyordu size. Bu da yeni kanalların keşfedilmesini sağlıyordu. Ama şu anki algoritma sistemi böyle işlemiyor. Şu anki algoritma sistemi şu. Kişiye özel, yani kullanıcı odaklı algoritma. Yani ne demek istiyorum? Ben Genshin Impact videosu izlemeyi seviyorum, LoL videosu izlemeyi seviyorum, Minecraft videosu izlemeyi seviyorum diyelim. Sporla hiç ilgim yok. Spor videosu hiç izlemiyorum diyelim. YouTube algoritması bana sadece bu 3 kategoriyi ben çok izlediğim için bu 3 kategorinin videolarını çok fazla öneriyor. Yani benim ana sayfama girdiğim zaman ya da ne bileyim bir video izlerken önerilenlerinde ya Genshin Impact kanalları var, ya LoL kanalları var, ya Minecraft kanalları var. İşte Adal'dır, işte LoL kanalı olarak Adro'dur, Elijah'dır. Genshin kanalları olarak da Dante'dir, işte Preyas'tır, Gacha Game Edison'dır falan, bunlar benim karşıma çıkıyor. Hal böyle olunca yeni YouTuber'ların keşfedilmesi imkansız hale geliyor. Yani ben atıyorum sen, yani bu videoyu izleyen kardeşim, muhtemelen Genshin kitleden izliyorsunuzdur. Yani farklı kitleden izlenmesi çok zor bir videonun, çünkü öne çıkarılmayacağını biliyorum ama yine de bu konuşmayı samimi bir şekilde yapayım. En azından bu işe girmek isteyenlere nasıl zorluklar beklediğini bir nebze anlatayım. Ona göre hazırlıklı girsin. Yani benim yaptığım hataları yapmasınlar. Ben kendi yaptığım hataları da size aktaracağım samimi bir şekilde. Sonra işte videolarım az izlendi, moralim düştü, motivasyonum düştü yaşamayın. Ben de birazcık o oldu, moral motivasyon <laughs> düşüklüğü. Yani ister istemez oluyor arkadaşlar. Sonuçta yani bir şeylerden para kazanmanız gerekiyor. Ve bu YouTube işinde para var mı sorusuna Da cevap vereyim deymişken çok sağlam para var arkadaşlar. Yani böyle 20-30 bin abonenin üzerine çıkmayı başarırsanız arkadaşlar aylık çok rahat asgari ücret kazanırsınız. Size o kadar söylüyorum. Anlatacağım. Şimdi şöyle bir şey var. YouTube kişiye özel algoritma ortaya çıkardı. Yani kişiye özel algoritma dediğim gibi sen ne izliyorsan ben sana o videoları sunuyorum kardeşim. Diğer kanallarla, diğer videolarla keşfetme duygusuyla falan sen uğraşma. Yani YouTube sizin keşfetme duygunuzu öldürdü aslına bakarsın. Bu çok kötü bir şey. Benim gibi küçük YouTuber'lar için çok kötü bir şey. Büyümeye çalışan insanlar için çok kötü bir şey. Ki baktığınız zaman da son birkaç yıl içinde yeni YouTuber'lar ya sıfırdan gelen bir YouTuber böyle bir anda işte ne bileyim 5-10 milyon aboneye ulaştığını görmemişsinizdir. Ben keza görmedim. Halihazırda 10 yıl öncesinden, 8 yıl öncesinden, 6 yıl öncesinden bu işe girenler şu anda bir şeyler kazanmaya başladılar. Birazcık büyümeye başladılar. Onların sebebi de eski kanal olmaları. Ve şimdi ne yapacağız abi, biz yapmayalım o zaman videoyu. Bütün parayı sen mi yiyeceksin falan diyecek olanlar olabilir. Ya ben para yemiyorum ama şöyle tabii ki de şansınız var ama dediğim gibi küçük bir şans. Şimdi şöyle, neden şans diyorum? Zamanında bir tane anımı anlatayım size, sonra bağlayacağım bu konuyu. Ben 2016-2017 yıllarında YouTube'a ilk başladığımda, ben o zamanlarda kanalım vardı, başka kanallarım vardı. Kapandı o kanallar. YouTube politikaları gereğince işte kural değişikliğine gitti. 3 tane video politikayı ihlal ediyormuş. Çat bir gecede kanal kapandı falan. 2000 abone falan da o kanalda, çok aşırı büyük değildi. Ama izlenmeler iyiydi yani. Güzel paralar kazanmıştım o dönem için. Neyse, benim Panda diye bir arkadaşım vardı. Panda ile beraber ikimiz YouTube'a girdik. İşte böyle benim 40 abonem var, onun 50-60 abonesi var falan böyle. Hani takılıyoruz, birbirimize disleşiyoruz. YouTube üzerinden tanıştık. Realde hiçbir tanışıklığımız yok. Aynı benim şu anda Preyas'la olan arkadaşlığım gibi düşünebilirsiniz. Ben ona diss atıyorum, o bana diss atıyor böyle. Hani o zamanın şartları onu gerektiriyordu. Hani eğlenceli oluyordu. Ben onun kanalını incelemeye gidiyordum falan, böyle kendi çapımızda takılıyorduk. Telefon çaldı da arkadaşlar. Onu açmak zorundayım. Telefonla alıyorum bu arada kaydı. Yok işte yok aşırı profesyonel kameralar gerekiyor falan, bunlar gerek yok bu arada. Neyse. Ne anlatıyordum? Panda diyordum. Ha. Panda ile beraber böyle işte karşılıklı atışıyoruz falan. Sonra bir tane video çekti bu, tamam mı? O zaman Siri'ye kışkırtma videosu. O zamanlar öyle videolar falan vardı. Yapay zeka işte Siri'ye, yani böyle diyordun ki Siri ile saçma saçma konuşuyordun. O da komik bir video çekmişti. Böyle 6 dakikalık bir videoydu, hiç unutmuyorum. Sonra videosu başta izlenmedi. Sonra arkasından bir hafta sonra mı ne? Başak Karahan var ya, bu Enes Batur'un eski sevgilisi var ya, Başak Karahan. O da aynı videodan çekti işte Siri'ye kışkırtma. Onun videosu 6 milyon izlendi arkadaşlar. Ve onun videosunun aynı başlıkta olduğu için o videoyu da önerilenlere attı. Panda'nın videosu da 1 milyon 1.2 milyon falan izlendi bir anda. Böyle olunca benim 100 abonem vardı o dönemde yarışırken. Onun da 120 falandı işte, böyle yakında abonelerimiz. Bir anda 10.000 aboneye çıktı. Ben yarıştan elendim zaten direkt. Yani eski algoritma, yani bu şey anlatmamın sebebi şu. Eski algoritma buna vesile olabiliyordu. Birinin yani senin benzer başlıkta attığın zaman izlenebiliyordu. Veya benim işte kanalıma girin arkadaşlar. En çok izlenen Aleyna Tilki videom da şuydu. Bu taktiği çünkü ben o zaman algoritmayı çözmüştüm. 6-7 yıl önce mi attığım video bu arada. Dedim ki Aleyna Tilki şarkı çıkarmış. Ben anında bununla alakalı bir tane video atayım. Aleyna Tilki şarkıyı paylaşmış. Ben de hemen gördüm, öyle 5 dakika olmuş paylaşalı. Girdim. Baktım böyle böyle bir izledim. 10 dakika içi izledim videoyu böyle bir. Ondan sonra dedim ki ben bunun sesini kısayım. Seslendireyim. Tek seferde 10 dakikada çekmişimdir o videoyu. 10 dakika bile sürmemiştir. Yani editiyle beraber söylüyorum size. Edit yok zaten. YouTube'a girdim. Sesi kıstım. Orada doğaçlama seslendirdim bazı şeyleri. Böyle olunca da o taktiği uyguladığım için video şu an 400 küsur bin izlendi. Daha da fazla izlenseydi çok tatlı olurdu ama o kadar izlendi. Böyle olunca da oradan yani önerilenler kısmında beni önermiş oldu. Bu şekilde benim videom da öne çıkmış oldu. Yani eski YouTube böyleydi. Yani şu gündemde bir muhabbet mi var? Gündemle alakalı bir şey yapıştır, videon izlenir. Ama şu anda o birazcık daha kısıtlı arkadaşlar. Yok değil. Yani gündemle alakalı ya da yeni çıkan bir şeyin üzerinden prim yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ama daha az önerilir. Yani kişiselleştirilmiş algoritma olduğu için bir tık önerilmesi zor olur. YouTube o şekilde işliyor şu anda. Bu kötü bir durum. Yani bunun şöyle şuna benzetebilirsiniz arkadaşlar. Ama şu anda gündemdeki her şey öyle. Yani ülkedeki durumda bütün meslek gruplarındaki her yerde rekabet artmış. 10 yıl önce YouTube'u bilen mi vardı oğlum? YouTube diye bir şey yoktu hayatımızda. Enes Batur, Ruhi Çenet, Orkun Işıtmak, işte ne bileyim Alper Rende falan bunlar YouTube'un ilklerinden oldukları için o dönemlerde ne atsalar izleniyordu. İşte Ruhi Çenet PowerPoint'li slide hazırlıyordu. Yok en korkunç 5 yer. PowerPoint'te yazılar geliyordu. Kalite yok yani, öyle düşünün. Ama o dönemde de kalite rekabeti yok. Yani şöyle düşünün. Bir tane köy düşünün arkadaşlar. Köyde bir tane bakkal var. Bakkal derme çatma. Herkes size gelmek zorunda. Böyle olunca da insanlar yok işte burada yazar kasa yok. İşte abi senin rafların düzensiz, işte senin bakkalın duvarları kötü, benim içim açmıyor falan demez ki. Rekabet yok çünkü. O adam tekel. Bu YouTuber'ların, ilk YouTuber'ların avantajı da buydu. Ne çekseler kalite önemli değildi, izleniyordu. Sonra ne oldu? Ama 10 yıl önce dediğim gibi mühendis olsan anında atanıyordun. Ne bileyim sağlık teknikeri olsan anında atanıyordun. Hemşire olsan direkt atanıyordun. Öğretmen olsan atanıyordun. Öğretmende birazcık yine sıkıntı vardı atanma konusunda. Ama yani iş bulmak rekabet konusunda bu kadar sıkıntılı değildi. Şu an olduğu kadar sıkıntılı değildi. Yani Z kuşağının ne çektiğini çok iyi anlıyorum. Ben de Z kuşağı değilim ama ucundan anlıyorum yani. Sonra millet baktı ki para var bu işte. Yani Enes Batur'un hayatını gördü, Orkun Işıtmak, Ruhi Çenet'in bilmem neyin hayatını gördü. YouTube'a asılmaya başladılar. Yani herkes YouTuber olmaya çalıştı. O dönemde de bayağı YouTuber olanlar vardı. Ben o günden bugüne devam etsem muhtemelen çok daha iyi yerlerde olabilirdim. Ama işte hayat şartlarım diyeyim artık. Farklı şeyler mi diyeyim? Olmadı arkadaşlar. Ne yapalım? Kısmet değilmiş diyelim. Şans değilmiş diyelim. Sonra günümüze bakıyoruz arkadaşlar. Pandemiden sonra millet TikTok'tur, işte Instagram'dır, Short'tur, ordur budur. Bunlara çok fazla yöneldi. Daha fazla pandemide de bak, pandemi krizinde de çok iyi kullandı insanlar. Ben kafama sıçayım. Pandemi YouTuber'ları da var arkadaşlar. Pandemi döneminde herkes eve kapandığı zaman bütün bir sürü yeni YouTuber türedi. Yani bu aslında YouTube treninin ikinci fazını çok iyi yakaladı insanlar. O dönemde de ünlü oldular. Neyse bunları ağlamayacağım şu anda. Yapmamışım. Onlar yapmışlar. Olmuş. Her yapan da olmadı bu arada. Bazıları oldu. Peki şu an günümüzde gelelim asıl konumuza.
Günümüzde nasıl YouTuber olunur ya da YouTuber olmak gerçekten imkansız mı sıfırdan gelerek? Arkadaşlar yani imkansız değil ama sabit içerik üretmeniz gerekiyor. Belli bir yere gelmeniz için, belli bir noktaya gelmeniz için ki belli bir noktaya geldikten sonra insanlar sizi o sabit içerikle tanıdığı için farklı içeriklerinizi izlemeyeceklerdir. Benim şu anda yaşadığım şeylerden bir tanesi. Ya da büyük diyebileceğim işte LoL kanallarından Elijah'nın yaşadığı gibi. Elijah LoL videoları çok izleniyor. 50, 60, 70 belki 100 bin izleniyor. Farklı video atsın o kadar izlenmiyor. Sebebi insanlar onu LoL videosu izlemek için kullanıyor. İşte yemek yerken izlemek için kullanıyor. Veya Enis Kirazoğlu. Enis Kirazoğlu aslında ne atsa izleniyor. Sebebi de şu, zaten kitlesi var. Yani orada 1,5 milyon abonesi var. Onların önüne öneriliyor videoları. Hani o Enis Kirazoğlu'nun videolarını izlemese bile abone olduğu için aboneliklere tıkladığı zaman videoya erişim oluyor. Bu şekilde de tıklayanlar işte 300 bin 500 bin tıklama alabiliyor. Sıfır bir kanalın bu şansı yok işte. Sıkıntı burada. Yani sıfır, ben şu an 3600 abonem var. Benim videolarımı sadece 3600 kişinin önüne önerecek. Bunlardan 10 tanesi izleyecek, 20 tane, 30 tane, 100 tanesi izleyecek belki. Orada kalacak izlenmeler. Şimdi birçoğu YouTube Shorts'u kullanın diyor arkadaşlar. Yani görmüşsünüzdür, YouTuber olmak istiyorsanız eğer, araştırma yapıyorsanız, video denk geldiyseniz veya halihazırda beni takip edenlerden biriyseniz, ne anlatıyor bu diye izlemek için geldiyseniz. Shorts'lar mantıklı arkadaşlar ama Shorts'un da şöyle garanti bir şey yok işte. Atıyorum şu Shorts'u atarsanız, şu şekilde Shorts atarsanız garanti izlenir diye bir şey yok. Shorts tamamen şans, tamamen random, tamamen şans eseri izlenen şeyler. Neden? Şimdi ana YouTube şeylerinde, ana YouTube videolarında işte izlenme süresidir, işte gösterim tıklama oranıdır falan, bunları hiç anlatmayacağım. Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Onlar önemli ama o kadar da önemli değil. Çünkü şöyle düşünün. Yani gösterim tıklama oranı elbette önemli ama videonun işte ne bileyim ben videoda hayvan gibi edit yapayım, işte saniye gibi edit yapayım, edit için çok akıcı video olsun, işte ne bileyim ışıklandırmalar, gölgelendirmeler, aşırı profesyonel 4K, 5K, 10K video çekeyim, izlenir kafası diye bir şey yok. Yani kitap gibi düşünün arkadaşlar. Kitabın kapağını ne kadar güzel tasarlarsanız kitabın kapağını beğenmeyen içinde bakmıyor yani, öyle söyleyeyim. Yok işte bir kitabın kapağı kötüyse içi mükemmel olsun, dünyanın en güzel kitabı olsun, İnsanların ilgisini çekmedikten sonra kitabın kalitesinin bir önemi kalmıyor. Yani o yüzden diyorum kalite çok önemli değil. Telefonun ön kamerasıyla çekiyorum. Arka kamerasıyla çekebilirim. Ha, dur bak göstereyim. Zamanında aldığım şöyle bir kamera var. Bununla niye çekmiyorum? Aslında bununla çeksem de olur. Ama ya gerek yok yani bununla çekmeye. Telefonun kamerası benim işimi görüyor zaten her türlü şu anda. Kapalı ortamda çektiğim için dışarı ortamlarda bu daha iyi çekiyor. Yani içeri ortamda da daha iyi çeker ama gerek yok. Telefondan çekiyorum. Bundan da çekebilirim ama çekmek istemiyorum. Bu tercihime kalmış bir şey. Yani demek istediğim şey şu. Kalitenin pek bir önemi yok. Peki abi ne yapacağız? Asıl meseleye gel. Uzattın lafı ballandırdın diyecek olan kardeşlerim. Ya birazcık sohbet muhabbet edelim. Birazcık daha samimi bir video olsun istiyorum. Yani dertleşelim birazcık. Böyle podcast gibi düşünebilirsiniz bu muhabbeti. Yılmayacaksınız arkadaşlar. Yani işin özeti bu yani. Duymak istediğiniz şey işte YouTube'un kesin izlenme trikleri falan, öyle bir şey yok zaten bu videoda. Pes etmeyeceksin. Video mesela ben şu an içerik türünü değiştirmeyi düşünüyorum. 2 ay kadar falan ara verdim. Dedim ki algoritma birazcık kendine gelsin. İşe yarar mı bilmiyorum. Bu da bir deney olacak sonuçta. Algoritma beni Genshin YouTuber olarak tanımladığı için sadece Genshin izleyen insanların önüne sürüyor. Yani farklı Genshin Impact ne demek bilmeyen bir insanın önüne bile sürmüyor. Sadece bu videoları izleyenlerin önüne sürüyor. Hal böyle olunca benim keşfedilmem zor. Genshin kitle izleyecek. Ben Genshin'den sıkıldım artık. Farklı oyun çekeyim diyorum. Benim Genshin kitle farklı oyun izlemeyince YouTube hiç önermiyor falan filan. Neyse, YouTube Shorts demiştim. Ben Shorts tamamen şansa dayalı bir şey arkadaşlar. Shorts'lar attığınızda tamamen şansa dayalı. Mesela ben onu çok gözlemledim. Benim yani 200'e yakın Shorts vardır kanalımda. Bir tane Shorts attım, tamam, 10 dakika içerisinde 5000 izlendi Shorts'um, tamam mı? Dedim of oğlum 600-700 bin 1 milyona kadar gidecek bu Shorts. Nasıl heyecanlandım oğlum bak 10 dakikada 5000 Shorts izlenmesi mükemmel bir şey arkadaşlar. Dedim ki mükemmel ya, tamam, bu benim patlama noktam. Sonra ne oldu? 15. dakikada hala 5000. Yarım saat oldu hala 5000. 5000'e geldi, tıkandı orada. YouTube 10 dakikada 5000 kişiye izlettirebiliyorsun da neden 1 milyon kişiye izletmiyorsun benim videomu? Hani bak Shorts'ta Shorts'un muhabbeti YouTube izlettiriyor arkadaşlar. Yani yok kapak tasarlayayım, yok bilmem ne, ona önemli değil. Shorts'u YouTube öneriyor. YouTube de benim Shorts'umu 5000'de bırakmış. Ben ne yapayım hani, bende bir problem yok. Shorts bakıyorum. Aşırı kaliteli bir Shorts mu? Tamam, olmayabilir. Gerek var mı? Gerek de yok. Çünkü insanlar onun kalitesine göre durmuyor ki. Kaydırıyor kaydırıyor, bakıyor ne yapmış bu diye bakıyor. Kaydırıyor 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 gidiyor. Yani Shorts'ta yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Sadece kesitlerinizle ne bileyim ufak tefek yerleri Shorts olarak sıçabilirsiniz ki ben öyle yapıyordum. Bir tane normal uzun video atıyorum arkadaşlar. Uzun videolardan işte ne bileyim 3-4 tane Shorts çıkarıyorum. Onu da aynı gün yüklüyorum. Yok saatleri, ıvırları, zıvır hiçbirinin önemi yok. Onun neden önemi yok onu anlatacağım. Bir tane video dedim ki akşam 8'de insanlar çok yoğun yani internet kullanımına sahip olur. İşte akşam eve gelir izler falan kaydırır diye. 8'de attım. 10, 15 izlendi. Ertesi gün yine aynı şekilde 8'de attım. 100 izlendi. Dedim ki ya çok da önemi yok galiba bu işin. Gece 3'te attım. Gece 3'te attığımda 10 dakika içerisinde 1000-2000 falan civarı izlendi. Yani demek istediğim şey yok. Bunun taktiğidir, saatidir, şudur. İşte şöyle shorts çek. Bunların hiçbirinin önemi yok arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum ben size. Ha, başarılı mıyım? Değilim. Zaten arkadaşlar böyle şeyleri başarılı insanlardan dinlemeyin. Neden? O adam zaten şans eseri veya işte ne bileyim bir şeyler yapmıştır. Başarılı olmuştur. Yani şu an benim bu yani ne bileyim Orkun Işıtmak'a gitseniz sorsanız der ki işte her gün video çekin, işte pes etmeyin. Kapak tasarımı şöyle olması gerekiyor. Konuşma tarzınız şöyle akıcı olması gerekiyor. Anlattığınız içeriğinin şöyle akıcı olması gerekiyor falan derler size. Çünkü o adam zaten başarmış bir şeyleri. Yani onun o başardığı şeyi sen başaramazsın. Yani şöyle söyleyeyim. Bir köy düşünün arkadaşlar, tamam mı? 1000 kişilik bir köy düşünün. Köyden 3 kişi başarılı işte doktor, hekim, avukat olmuş. Geri kalan 790, 997 kişi Hala köyde kalmaya devam etmiş. Yani her köyden mesela o köydeki diğer aynı akranlarıyla beraber okudu ama sadece 3 kişi mesela çıktı diyelim köyden. Neden? Çünkü onun hayat gayesi farklıydı. Onun şansı belki bazı konularda yaver gitti vesaire vesaire. Diğer 997 tane kişi köyde kalmaktan çok mu mutlu? Belki yarısı mutlu değil. Yarısı değiştirmek için elinden geleni yaptı ama değiştiremedi. Yani bu şans işi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Yani tamamen abi her şeyi şansa bağlıyorsun ya biz bahtımıza sokayım falan demeyin arkadaşlar. Öyle. Çünkü öyle. Yani şans eseri. Yani ne demek şans eseri? Panda örneğini verdim sana. O dönem için, o dönem YouTube algoritmasından dolayıdır belki diyeceksin. Adam video çekmiş. Bir hafta sonra çok büyük bir YouTuber da aynı onun videosundan çekiyor. Onun videosu patlıyor mesela. Bu şanstır. Başka bir şey değil. Videosu çok mu kaliteli? Videosu ne bileyim başlığı çok mu güzel? Kapak resmi alakası yok. Veya şu anda günümüzdeki olanlara baktığımızda da öyle. Şans arkadaşlar. Şanslıysan bir yere gelirsin. Şans yani abi şansımızı kendimiz yaratalım. Yani pes etmeyeceksin arkadaşlar. İşin olayı bu. Pes etmeyeceksiniz. İnsanların sizi sevmesini sağlayacaksınız. Neden büyük YouTuber'ların anlattığı şeylere inanmayın diyorum? Çünkü adamlar YouTube'un ilklerinden. Yani şu anda bir yıl içerisinde ünlenen YouTuber var mı? İbrahim Tilaver'dir bilmem nedir onları bunları onu sayabilirsiniz. Ya böyle çakal. O da çakal veya diğer ünlülerin yanında gezdiği için ünlü olmadı mı aslında bakarsanız? Yani kendisi tek başına solo evde benim yaptığım gibi video çekerek mi ünlü oldu? Hayır. Çevresini genişletti. Prodüksiyon işleriyle uğraştı. Türkiye'nin en çok dinlenen şarkılarına prodüktörlük bilmem nelik yaptı. Oradan o sayede çevre edindi. Yani hype'lı başladı bu işe. Sıfırdan başlamadı. Ben sıfırdan başlayacak olanlar için bunu anlatmaya çalışıyorum. Şu anda bizim diğer insanlarla rekabet etmemiz ihtimali var mı? Mesela benim ya da sıfırdan başlayan arkadaşlarla Orkun Işıtmak'la yok. Farklı bir şeyler üretmeye çalışın. Abi ne farklı üreteyim? Çok haklısın kardeşim. Neyi farklı üretebilirsin ki? Yani zibilyon tane içerik üreticisi var. Hangisini nasıl farklı şekilde yapacaksın? İnan ben de bilmiyorum. Yani farklı bir şey kalmadı artık. Ya yaptığın şeyi severek yapmaya çalış. Ne bileyim günlük vloglar olur. Vlog çekeceğim abi. Çevremdeki yani izleyicim yok abi. İşte 10 kişi izliyor. Ben elimde kamerayla mal mal dolaşınca insanlar salak bu diyor bana. Çekiniyorum, utanıyorum diyebilirsin. Haklısın. Yani belli bir kitlen olduktan sonra bazı şeyleri başarması çok kolay. Yani şöyle düşünün. Çevrenizde işte ne bileyim iş sahipleri, iş yerlerine falan bakın. Abi şurası ne kadar güzel para kazanıyordur işte. Abi adamın iş kebap ya işte oturuyor telefona iki tane ekran takıyor. Telefon tamircisi olduğunu düşün. İki tane ekran takıyor alıyor parasını. İşte ne bileyim PlayStation'cı abi açıyor oradan PlayStation'ı alıyor saatliğine yazıyor 200 lira. Oh mis gibi para. Dışarıdan okey bak doğru şeyler gözlemlediniz ama şunu unutmayın. Kaçırdığımız nokta şu. Her işin başlangıcı zordur. Her işi kurmak zordur. Her işi o noktaya getirene kadar atıyorum o telefoncuyu o bir telefon takıp parasını alma seviyesine gelene kadar neler çektiğini bilmiyorsun. Çok büyük zorluklardan geçmiştir belki. Ya da PlayStation salonu diyelim. O PlayStation'ları toplamak için kim bilir ne biçim zorluklardan geçti. Onun parasını ayarlamak için işte ne bileyim Sistemini dizmek için gerekli izinleri almak için zarttır, zurttur falan filan. Yani bir işi oluşturmak istiyorsanız çok zordur. Ya belli bir seviyeye getirdikten sonra işler kolaylaşır zaten. İşte sıfırdan bir yere gelmek çok zor. Ben bunu anlatmaya çalıştığım videoda ne anlattın abi bu videoda diyorsan inan hatırlamıyorum. Yani inan bilmiyorum ne anlattığımı. Sadece böyle konuşasım vardı. Konuştum olarak algılayabilirsiniz. Samimi bir şekilde. Bir abi olarak, bir başarısızlıklarla hayatı geçmiş bir insan olarak size bu şekilde konuşmak istedim arkadaşlar. Yani bazı şeyleri başarılı insanlardan dinlemektense başarısız insanlardan dinlemek gerekiyor. Bu da size bir örnek olmuş olsun. Abi çok ağlıyorsun ya, işte 2 aya video yapmaya ara verirsen olur mu? Ya da ne bileyim Genshin videolarına devam etsen şöyleydi böyleydi. Ha bu arada onu anlatacaktım lan. YouTube'da para var dedim ya arkadaşlar. Onu açıklayacaktım. 30 bin aboneniz olsa asgari ücretin çok daha üstünü çok rahat kazanırsınız dedim ya. Bunun arkası dolu arkadaşlar. Şimdi ben biliyorsunuzdur Genshin videoları çekerken bir sponsor anlaşması falan yaptım. 2-3 bin abonem varken adamlar bana dedi ki ayda 10 tane videonda sitemizi tanıt. Bütün yani Genshin videolarında logomuzu koy. Sana 2000 lira para verelim dediler. İzlenmenin falan pek önemi yok. Aboneye göre. Çünkü izlenmeler izlenmeye göre değil aboneye göre bunu belirliyorlar. 3000 lira da verebilirlerdi ama işte düşükten vermek istemişlerdir belki, bilmiyorum. Zaten sonraki ay devam etmediler. Çünkü Genshin'i bıraktığım döneme denk geldi zaten. Neden öyle oldu? Çünkü bunların şimdi e-pin sitelerinin referans linkleri var. Referans linklerine tıklıyorsun. O linkten alışveriş yapıyorsun. Oradan bana komisyon geliyor. İşte diyor ki ha tamam diyor, bu YouTuber diyor benim sistemimde alışveriş yaptırmış. Biz buna çalışmaya devam edelim. Benim ilk ayımda <laughs> 0 kişi alışveriş yapmış. 0 TL kazandırmışız adamlara. Adamlar bana boş yere para vermiş oldu. Boş yere değil aslında, gayet reklamını yaptım. Yani boş sayılmaz. İlla alışveriş yaptırmak zorunda değil yani ilk aydan. Yani benim 3000 abonedeyken bana 2000 lira veriyorlarsa daha büyük YouTuber'lara ya da daha fazla abonesi olan insanlara ne kadar para verdiğini siz düşünün arkadaşlar. Bunun YouTube gelirleri hariç bir de. Şimdi 30 bin aboneli insan günde 10 bin izlense 10 bin, 30 her gün video attığını varsaysan 300 bin izlenir. 300 bin izlenmeye de aşağı yukarı YouTube çok para verir mi? Verir yine ya. 300 bin izlenmeye aşağı yukarı ne kadar verir? 500 dolar civarı verir gibi geliyor bana. 500 dolar da kaç yapıyor? 40 ile çarpsan ki kaç yapıyor lan 500 dolar? 20 bin lira mı yapıyor? Tabii 20 bin küsür lira para yapıyor. 20 bin TL, 20 bin dolar diyorum. 20 bin TL. Yani 30 bin aboneli bir kanalın her gün 10 bin izlendiğini varsayarsak, ayda 300 bin izlendiğini varsayarsak yatay videoların aşağı yukarı 500 dolar, yani 20 bin, belki biraz aşağısı belki biraz üstü olabilir, onlar değişebilir. Ortalama diyorum, hadi 15 bin olsun, iyice düşürelim. 15 bin TL YouTube'da geliri. 30 bin abonesi var dedik buna. Sponsoru da var diyelim, oyun videosu çekiyor. Sponsor da buna ayda 20 bin lira öder. Ayda 35 bin lira para. 30 bin abonelik kanalın aldığı para. Yani 100 bin, 200 bin, 300 bin, 500 bin, 600 bin aboneli kanalların aldığı paraları siz düşünün arkadaşlar. Bu işte harbiden para var. Ama Herkes bunun farkında. Herkes para olduğunun farkında olduğu için rekabet çok fazla büyüdü. Senin videolarının diğer videolardan ayrılma ihtimali çok düştü. Yani aralardan şans eseri sıyrılman gerekiyor. Tamamen şansa dayalı. Benim gözlemlediğim şey bu. Eğer şanssız bir insansanız benim gibi çok da bulaşmayın ya. Birazcık daha böyle garanti paranız olsun. Bunu da hobi olarak yapabilirsiniz. O yüzden ben aslında YouTube'a devam yani ben aslında ana meslek olarak YouTube'u yapmak istiyorum. Çok da seviyorum bu arada YouTube'u. Video çekmeyi, konuşmayı, video editlemeyi, insanlara bir şeyler paylaşmayı çok seviyorum. Ama arkadaşlar günün sonunda bu işten para kazanamadığım zaman, yani para kazanamadığım değil, karnımı doyuracak kadar, yani günü evi geçindirebilecek kadar para kazanamadıktan sonra verdiğin vaktin, yaptığın işin çok bir anlamı kalmıyor. O yüzden yani real life'a geri dönüyoruz. Gerçek hayata geri dönüyoruz arkadaşlar. Yani garanti gelirinizin olduğu bir işiniz olsun. Biraz vaktinizle de YouTube'a video çekin. Bu şekilde YouTube tutarsa öteki işinizi bırakıp devam edebilirsiniz. Benim YouTube olmadı. Yani yaklaşık bir yıldır falan uğraştığımı varsay. Bir yılda bu hale geldik. Okey, yani memnun değilim diyemem. Yani istediğimin belli bir kısmını başardım. Daha iyisi olsa tabii ki de daha mutlu olurdum. O yüzden şimdi farklı bir iş kuracağım arkadaşlar. O işi kurduğum zaman da o işle alakalı videolar gelecek. Çünkü benim de geçimimi devam ettirmem lazım. Ya videoları bırakmayacağım ama dediğim gibi biraz ara vermem gerekti. Çünkü öteki işlerin evrakları, zartları, zurtları araştırması, bilmem nesi, ne iş kuracağım falan. Ya şu an yapacak olduğum işe karar vermeden önce bir sürü iş modeli geçti aklımdan. Şimdi bütçe yok. Devlet desteklerine bakıyorum. Devlet destek verecek mi? O bu falan filan. Öyle yani arkadaşlar. Günün sonunda gerçek hayattayız. YouTube yani bana ayda 10 bin lira, 20 bin lira falan getiriyor olsa, olmuş olsaydı şu anda ben yani her gün video çekerdim. Seve seve çekerdim. Şimdi olur ya, niye olmasın? Yani benim en çok izlenen dönemlerim bu Genshin videolarında. Her gün video atıyordum. İlk zamanlar 10, 20, 30 izlendiği zaman çok seviniyordum. Sonra 6 ay mı 4 ay sonra mı ne benim izlenmelerim 300-400'e çıktı. Mükemmeldi benim için yani. Bu işler böyle arkadaşlar. Sürekli atacaksın, mentalini yitirmeyeceksin. Mentalin eğer zayıfsa hiç girme zaten bu işe. Mentalin kuvvetliyse devam. Neydi Enes Batur'un sözü? Azim, çalışma, mutluluk diyor ya Enes Batur'un 3 harfli bir şey vardı. Şöyle bir şeydi galiba. Çok doğru. Azim, çalışma sonunda başarıyı getirir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle uzun zaman sonra güzel sohbet muhabbet tadında bir video oldu. Hep Genshin, hep Genshin. Abi Genshin benim önüme geçtiği zaman ben Genshin'e oynamam kardeşim yani. Hep insanlar Genshin Genshin. Biraz bana gelin lan. Benim için gelin oğlum, Genshin'in gelmeyin. <laughs> Neyse, teşekkür ederim. Şey bir de şu taktiği de dur bir dakika dur dur. Kapatmadan önce şu taktiği de vereyim. Ünlü olmak için ne yapabilirsiniz? Videolarınızı çekin. Yani dükkanı doldurun. Dükkan olarak düşünün YouTube'u. Yani ya abi ben bir tane video çektim, bu çok izlenecek, şöyle böyle kafasına girmeyin. En az 100 tane video çekin kanalınızda. Belli bir yere gelmezseniz 100 tane video çektin, tamam mı? Çok izlenmedi videon. 100 abone kasabildin sadece. 100 abonen oldu sadece diyelim. O zaman gidiyorsun kardeşim Rane'yi, Elraen'i, ona buna, yani büyük diyebileceğiniz yayıncılara donate atıyorsun kardeşim. 2000, 3000, 5000 artık neyse, donate'ini okuyacak, yayında senin videolarını izleyecek şekilde. Diyorsun ki abi ben böyle böyle bir emek veriyorum videolarıma. Lütfen benim videomu izler misin? Aboneye ihtiyacım var diyorsun. Yani 3000 5000 lira artık neyse de 1000 lira donate'e gidiyor. Oradan da artık o yayıncının inisiyatifine kalmış. Videonu izlerse oradan sana kitle gelir. Böyle bir boost Başlayabilirsin. Yok işte takipçi, abone bilmem bunlara girmeyin zaten arkadaşlar. Botla bir şeye girmeyin. Yapıyorsunuz organik yapın. Çünkü trafik çekeceği için kanalınız daha da öne çıkabilir. Yani atıyorum Rane'den sana 1000 kişi gelse o 1000 kişi olarak bakma ona. O 1000 kişi 5000 kişi olur arkadaşlar. Çünkü o 1000 kişi gelince kanal öne çıkacak. O 1000 kişinin abonelerin bilmem neleri falan önerilenlere çıkacak falan böyle şey dallanıp budaklanacak. Arkadaşına söyleyecek vesaire. Oradan oradan büyüyecek, gidecek. Yani böyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Taktik gizli değil. Yani her aklı başında insanın aklına gelecek bir şey ama dediğim gibi önce dükkanı doldurun. Yani burayı bir ayakkabı dükkanı olarak düşünün YouTube'u, tamam mı? Benim dükkanım boş. Gelin gel vatandaş gel. Benim dükkanım bu desem. Vatandaş geldi diyelim. Ne satacağım oğlum ben adamlara? Ürün yok elimde. Dükkan bomboş ha, simsiyah. Ama ben 100 tane video ya da 100 tane ayakkabı koyduğumu düşün. Derim ki gönül rahatlığıyla gel abi. Gelen birkaç kişi bakar. Bu ne lan böyle? Bok gibi ayakkabılar der gider. Kimisi gelir. Aa çok iyiymiş ayakkabılar, alayım bir tane. Bir tanesi der abi kapat bu dükkanı falan filan. Yani gelir bir şekilde. Onu demek istiyorum. Dükkanı önce doldurun. Taktiktir. Neyse. Taktikler falan işte. Tamam bu. Bu kadar. Video bu kadar. Uzattıkça uzattım. 500 saat konuştum. Senin çenenin yayını diyeceksiniz şimdi. Neyse demezsiniz. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.